Gelir kalemleri Türkiye'de çağdaş bir ülkede olduğunun tam tersidir ve yıllarda da bütün eleştirilere rağmen bu şekilde devam etmektedir. Çünkü gelir kalemlerine baktığınız zaman bütçe gelir kalemlerinin %65'i dolaylı vergilerden gelmektedir. %35'i de doğrudan vergilerden, yani kazançtan alınandır. Halbuki bunun tam tersi olması gerekir. Çağdaş bütçeler böyle yapılmaz. Ne demektir bu dolaylı gelir, doğrudan gelir? Dolaylı vergi dediğimiz hepimizin, bütün çalışanların ve zenginlerin hep beraber eşit şekilde ödediği vergilerdir bunlar. İşte su alırken en zengin kesim bile suya aynı KDV'yi ödüyor. Araba alırken en zengin Rolls Royce alan da lüks araç için ÖTV ödüyor. Sıradan bir herhangi bir araç alan, yürüsün diye bir aile arabası alanda aynı ÖTV'yi, özel tüketim vergisini ödüyor. Bir defa bunun ters yüz edilmesi, yani zenginlerden vergi alan bir sistemin Türkiye'de ayaklar üzerine oturtulması, doğrudan vergi kalemlerinin %65, dolaylı vergi kalemlerinin %30 ve altına indirildiği yeni bir vergi sisteminin getirilmesi gerekir ki yoksullar bu kadar vergi altında ezilmesin. Bir defa gelir bölümünün bu şekilde yapılması lazım ama bugün mecliste görüyoruz ki hazırlanırken komisyonlarda yine aynı şekilde gelir kalemlerinin aynı şekilde dolaylı verginin %65 oranında tutulacağı bir sistem getirilmiş durumda. Gelelim ikinci kısma, harcama kalemleri. Şimdi bu şekilde bizden verginin toplandığı, yani çalışanlardan, toplumun yaygın kesiminden, zenginden yoksuldan eşit verginin toplandığı, hatta zenginlerden vergi aflarıyla vergilerinin affedildiği, paranın toplanmadığı, yoksuldan toplandığı vergi harcanırken ne oluyor? Harcanırken de tam tersi yapılıyor. Çünkü beklenen şudur: bir ülke sınırlarında yaşayan yurttaşlar ödedikleri verginin karşılığında veya o ülkede yurttaş olmanın bir karşılığı olarak ücretsiz nitelikli eğitim hakkı isterler. Çünkü çocuklarının geleceği insanların kendi gelecekleridir. Ki güvenliğe ayrılan kaynaktan çok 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 düşük. Diyelim ki din hizmetlerine ayrılan kaynaktan çok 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 düşük. Halbuki yapılması gereken yurttaşlardan toplanan verginin ücretsiz nitelikli eğitim için, yani halkın gelecek umudu için, gençlerin gelecek umudu için, ücretsiz nitelikli sağlık için, yani toplumun sağlıklı bir toplum olarak ayakta kalması için harcanması istenir, beklenir. Bizim arzumuz budur.
Ve adalet için yapılması gerekir ama maalesef şu an itibariyle kalem kalem bütün bunları söylediğimiz şekliyle değil, tam tersi ne kaynak ayrılmış durum. Vergide adalet istiyoruz ve ülkede demokratik bir düzen yeniden kurulsun, ülkede adalet istiyoruz DİSK olarak. 2 yıldır kesintisiz bu konuda DİSK Türkiye'nin her noktasında kampanya yürütmeye devam ediyor. Bunların bir kısmı da kitlesel mitingler şeklinde oldu. DİSK-AR'ın yaptığı araştırma oldukça kapsamlı bir araştırma, bilimsel bir araştırma yine DİSK-AR ortaya koydu. Burada net olarak görüyoruz ki ve DİSK'e bağlı sendikaların ve bağımsız akademisyenlerin, bağlantısız akademisyenlerin yaptığı çalışmalarda yoksulluk sınırının 70 bin liranın üzerine çıktığı ve hızla yukarıya doğru gittiği görülüyor. DİSK'in iddiası şudur. Bir kişi için asgari ücret belirlenmemeli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir kişi için asgari ücret belirliyor. Bu terk edilmeli. Bunu bugün değil, yıllardır söylüyoruz. Çünkü işçi tek başına değildir. Ailesiyle birliktedir ve bu uluslararası tüm belgeler, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ilgili 131 sayılı sözleşmesi de dahil diyor ki işçi ailesiyle birlikte geçinebileceği, insan onuruna yaraşır bir hayat kuracağı bir ücret almalıdır diyor. DİSK de diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu tek kişi için ücret belirlemeyi bırakmalı, 4 kişilik bir ailenin ücretini belirlemeli. Bu belirlendiği zaman ne olacak? 2. Türkiye'de şu anda 3 tane asgari ücret var. 1. Memurun asgari ücreti var. 1. İşçinin asgari ücreti var, özel sektörde çalışan. Bir de kamu sektöründe çalışan işçinin asgari ücreti var. Bu da derhal terk edilmeli. Tek bir asgari ücret belirlenmeli, temel ücret. Bu ücret çırak ücreti olmalı. İş hayatına yeni giren kişilerin ücreti olmalı. Ve bu ücret, bir haneye girecek ücret yoksulluk sınırının altında olmamalı diyor. Ama bir anda bunu talep ettiğimiz zaman iş hayatının allak bullak olacağının da farkındayız. Yani 70 bin liranın üzerinde bir ücret. DİSK diyor ki bu durumda bir hanede iki kişinin çalıştığı varsayılarak, bir haneye iki maaşın girebileceği varsayılarak, o halde iki tane asgari ücretin, temel ücretin yoksulluk sınırının üzerinde olduğu bir ücret belirlenmeli. Enflasyonun bu kadar yüksek seyrettiği koşullarda da her 3 ayda bir asgari ücret yeniden belirlenmeli. Asgari ücreti belirleyen masanın bütün sendikalara açık olması, toplu pazarlık yapılması, uygun bir ücret belirlenmediği durumda da grev hakkı tanınması topluma, sendikalara grev çağrısı yapma hakkının tanınmasını talep ediyor DİSK. Toplumun tüm kesimlerini, üniversite öğrencisinden, lise öğrencisinden emeklisine kadar, emekçisine kadar, memuruna, işçisine hiçbirini ayırmadan, kamu, özel sektör ayırmadan duyarlı olmaya, ürettiğimiz, yarattığımız değerlerden payımızı daha yüksek sesle istemeye, Ücretsiz nitelikli eğitim hakkı ki ülkenin geleceği, çocuklarımızın geleceği buradadır. Ücretsiz nitelikli sağlık hakkı gibi, vergi adaleti gibi talepler için alanlara çıkmaya, barışçı gösteriler yapmaya ve politikacıları bu gelir bölüşümü adaletsizliğini düzeltmeye, zorlamaya davet ediyorum.
Bütçeye içindeki pay oransal olarak önceki yıllara göre çok daha düşük vaziyette eğitim bütçesi. 2002'de bu oran sanırım %13-14 civarındayken eğitime ayrılan pay bugün %9'lara düşmüş vaziyette. Bu oranın var olan sorunları artan nüfusa göre daha da artması gerekirken daha da düşürülerek daha yetersiz hale getirildiğini ifade edebiliriz. Siyasal iktidarın hedeflediği önümüzdeki dönem içerisinde işte bir yapılan toplu görüşmeden kaynaklı bir %6 var Ocak ayında ve enflasyon farkı eklenecek. Muhtemelen %12, %13 gibi bir rakam hedefleniyor Ocak ayındaki maaş artışı. Bu yaşanan enflasyon dikkate alındığında, TÜİK'in oranları bile dikkate alındığında bu oranın çok yetersiz olduğu anlaşılmaktadır, görülmektedir, görülecektir. Şimdi yoksulluk sınırının 70 bin, 75 bin civarında olduğu bir yerde ortalama kamu çalışanı maaşı 40-45 bin düzeyindedir. Yani bir kamu çalışanı aldığı maaş da yoksul bile sayılmamaktadır. Açlık sınırının biraz üzerindeki bir rakam yaşamını idame ettirmeye yetmiyor. Dolayısıyla 2025 bütçesinde hedeflenen rakamların da bu yoksulluğu daha da arttıracağı, özellikle bu orta vadeli planla birlikte kemer sıkma politikalarının da uygulanacağı dikkate alındığında bu yoksulluğun daha da artacağı muhakkaktır. Vergi oranları açıklandı. Vergi oranları, değerleme oranları çok yüksekken ne yazık ki maaş artışlarının çok düşük kalacağı görünüyor. Bu önümüzdeki dönem içerisinde 2025 yılı içerisinde kamu emekçilerinin, eğitimcilerin, öğretmenlerin daha da yoksullaşacağı anlamına gelmektedir. Bizim talebimiz en azından yoksulluk, en düşük memur maaşının yoksulluk sınırı üzerinde olması gerektiği yönündedir. Yani aldığı bir maaşta bir kamu çalışanı fizyolojik ihtiyaçlarını karşılayabilmeli, barınma ihtiyacını karşılayabilmeli. Bu düzeyde bir maaş alabilmeli en azından. 4 kişilik bir ailenin bu tarz ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir düzeyde olmalı. Bu da yapılan ölçümlere göre işte ortalama 70-75 bin düzeyinde bir maaştır. Bizim beklentimiz, mücadelemiz bu yöndedir. Bu maksatla 30 Kasım'da Ankara'da bir miting de gerçekleştirdik. Bütçeye dönük taleplerimizi hem kamu emekçilerinin taleplerini dikkate alarak hem de yaptığımız hizmetle ilgili işte sağlığa daha çok bütçe ayrılması, eğitime daha çok bütçe ayrılması, kamu hizmetlerine daha çok bütçe ayırması ile ilgili Bir mitingimiz de oldu. Bu eylemliklerimiz, taleplerimiz, itirazımız sürmeye devam edecektir. Çünkü bizi bekleyen, görünen o ki daha da yoksul bir hayat. Bunu da kabul etmiyoruz. Sermayeye yapılmış olan muafiyetler ortadan kaldırılmalıdır. Vergi muafiyetleri ortadan kaldırılmalıdır. Teşvikler ortadan kaldırılmalıdır. Haksız kazançlar ortadan kaldırılmalıdır. Yine sanayi, silah sektörüne, savunma sektörüne ayrılmış olan o şişkin bütçelerin ortadan kaldırılması gerekiyor. Lüks, şatafatlı yaşama ayrılmış olan bütçelerin ortadan kaldırılmasıyla emekçilerin, kamu çalışanlarının, işçilerinin buradan daha çok pay alabileceklerini düşünüyoruz. Yani bugün yoksulluk bizler açısından bir kader değil, siyasal iktidarın bize dayatmış olduğu bir sonuçtur. Ülkede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaynakları mevcuttur ama bu kaynakların kullanımında, tercihinde ne yazık ki emekçiler göz ardı edilmektedir. Yoksul halk göz ardı edilmektedir. Bizlere daha çok işte vergi yüklenmektedir. Var olan asgari ücretin %20-25 düzeyinde artırılacağı ifade ediliyor. Açlık sınırının 22-23 bin olduğu bir yerde asgari ücretin bunun altında olması ekonomik sürecin, ekonomik koşulların bir dayatması değil, siyasal iktidarın tercihlerinin bir sonucudur. Asgari ücretin yükseltilmesi en azından onun da işte 30 bin ve üzerinde olması gerekmektedir. Emek mücadelesinin örgütlü bir şekilde hareket etmesiyle birlikte siyasal iktidar keyfi bir şekilde işte asgari ücret tespitine gidemeyecektir. Bugün yapılması gereken birlikte mücadeleyi büyütmek.